Ses deneme.
Hoş geldiniz.
Ses deneme.
Muhammed ne var? Oo. Sen de hoş geldin. İyi misin?
S. S.
Ay, bu bizim kız mı? Öpme yok, sarılma var. Gelin mi olduk, karı mı taktık böyle? Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Tamam. Evet değerli misafirlerimiz. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber, çocuklarımızla beraber birlikte olmak bir onur, güzel bir güzellik. Umarım güzel saatler geçirirsiniz, mutlu saatler geçirirsiniz. Ama inşallah yakın bir zamanda bir müjdemiz olacak. Yakın bir zamanda çocuklarımız için yaptığımız merkezimiz tahminen birkaç ay içinde inşallah bitmiş olacak. Oraya taşınacağız. Çocuklarımızı daha iyi ortamda, daha güzel ortamda hem eğiteceğiz hem de oralarda eğlendireceğiz inşallah. Çok güzel. İstanbul'dan bir iş adamımız, o da çok sağ olsun, Alper Topçuoğlu isminde binamızın yapılmasında önemli katkılar oldu onların. Onları da davet edeceğiz. Hep beraber de inşallah açılışta buluş, buluşacağız. Ben bir defa daha hepinize hoş geldiniz diyorum. Güzel saatler, mutlu saatler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yakışıklı oldun. Acı mı? Senin adın neydi? Hüseyin. Okudun değil mi? Evet. Çok iyi maşallah. Nasıl okudun? Bitti mi? Lise mi bitti, ortaokul mu bitti?
Bugün yirmi bir Mart. Bir taraftan baharın başlangıcı Nevruz günü. Bir taraftan da bugün melek çocuklarımız var ya, bu Down sendromlu çocuklarımız, onların günü. Dolayısıyla iki güzel gün bir arada. Sabahleyin bildiğiniz gibi Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği kayak merkezimizdeki oradaki Nevruz programına iştirak ettik. Şimdi de bu çocuklarımızın yanına geldik. Gerçekten melek çocuklar adı üstünde. Kötülük bilmeyen, yanlışlık bilmeyen ama ailelerin üzerinde de tabii ki önemli bir sorumluluk getiren çocuklar bunlar. Eğitimden tutun yaşamlarına kadar her alanda ailelerine gerçekten ciddi manada sorumluluk yükleyen çocuklarımız. Onlarla, onlarla ve aileleriyle beraber olma imkanı yakaladık bugün. Burada onlar için böyle küçük bir etkinlik, eğlence düzenlemiştik çocuklarımızın ve ailelerinin güzel vakit geçirmesi için. Ben de kısa bir sürede olsa uğrama imkanını buldum bu eğlenceye, bu güzelliğe. Bütün ailelerimize güzellikler diliyorum. Çocuklarıyla beraber sağlıklı, mutlu, güzel seneler diliyorum.
yirmi bir Mart Dünya Down Sendromlular Farkındalık Günü biliyorsunuz. Kahramanmaraş'ta iki bin on dört yılında yedi aileyle kurduğumuz derneğimiz bugün iki yüze yakın üyeyle yoluna devam ediyor. Ee, farkındalık dedik. Biz tabii bize bakan tarafıyla Down sendromu çocuğu olan aileler olarak onların, e, belki toplumda bir nebze geride kalmışlıklarını, göz ardı edilmişliklerini, e, telafi etmek, artık bunların önüne geçmek için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Çok kısa bir zaman içinde şehrimizde Down sendromlu çocuklarımızı çok, e, büyük ve örnek bir projeyle buluşturacağız. Bunun müjdesini verebiliriz.
on iki Şubat Belediye'miz ve İstanbullu bir hemşerimiz Alper Topçuoğlu Bey'in katkı ve destekleriyle örnek bir proje olacak. Dediğim gibi belki Türkiye'de örneği yok. Hem eğitim hem sanat hem e, sosyal aktivitelerin bir arada yapılabileceği e, çok güzel bir proje. Yani bütün bunlar tabii ki gayret ve çabanın ve gönülden inanmanın eserleri. Biz öyle düşünüyoruz. İnşallah bu örnekler çoğalır, tüm ülkemize yayılır. Bunu diliyorum tüm çocuklar adına.
Dön. Oraya değil, bak bak. Tutayım şöyle şuradan. Aha şunu bağla. Dön abine. Abine dön sen.